Herkese merhaba arkadaşlar.
Yani şimdi ben de düşünüyorum ulan.
Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
üç dört kill aldıktan sonra açmasa bile kesin kaydı açar.
Yo, açmam.
Ha, gelen var.
Vallahi vallahi ayrıldım kanka. Lan girsene şuraya.
İlk konteyner boş.
Ben içeri girene kadar imanım çıktı.
Pompalı buldum. Fişe, fişeğim var. Adam yanımda.
Geliyorum. Direkt geliyorum sana.
Yo, yo şeydeki evde yani.
He tamam. Binada değil mi?
Fişeği atsam mı? Binada galiba.
Vallahi oraya düşmeyeceğini biliyorsan hangarın üstüne at gitsin.
Fişeği atsam mı ya? Biraz açığa geldim bile.
At gitsin.
Çatıda adam.
Tamam, çatıda olsun. <clears throat> Oo, yedi.
Ulan iki tane iki tane Uzi'yle yedirdim headshot'a.
Bomba salladım oraya. Aha, bayıldı.
Hadi bakalım.
Bayıldı. Dalıyorum ben.
Hadi bakalım. Hadi git. Hadi git.
Tek midir acaba?
Valla ben tek gördüm.
Vallahi A K ile dalıyorum kanka.
A K ile daha ne istiyor?
Nereye gitti lan bu? İki kişiler. <laughs> Şerefsizler iki kişiler. <laughs> Aldım aldım.
Ee, Bak hiç tenezzül bile etmiyorum oraya gelmeye.
Ya
Mermi falan ne varsa topla ama.
hepsini topluyorum. Zaten pek bir şey de yok. Uzi'li biri. Diğeri de Bizon ve V S S. Ama tabii bir Muhsin çıktı.
E daha ne istiyorsun ya?
Scope. Scope'suz Uzi ne yapacağım ben şimdi? Her şeyi. Tamam, kimse gözükmüyor. Çok güzel.
Aha, kamuflajı aldım.
Lan. Beni öldürüyordu lan. Can basacağım abi.
Nerede şimdi bu puşt? Gördüm.
Ne tarafta? Esas olan bu. Gördüm. Ben de gördüm. Arkalayacağım. Tamam mı? Arabası polis arabası <clears throat> deseni.
Göstermiyor mu bana şu anda?
Buralara bir yere yattı bence bu. Ama nereye?
Yattı mı diyorsun?
Ya da içeride. İçeride gibi gözüküyor. Bombam kalmadı. İçeriye bir bomba ataydık iyiydi. Alamaz mıyız ikimiz bunu?
Abi nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Nereye rushlayacağız?
İçeride.
Lan. Bir tane şeyim vardı. Ya yürü girelim ya. Canını topla.
Geri çık biraz, ayaklarımıza sıkıyor. Hazır mıyız?
Tamam mısın?
Tamam. Hadi bakayım.
Tamam mısın?
Evet.
Haydi. Buna kodum çocuğu.
Ne kadar?
dört sekiz x var burada bak.
Bende var. Yok, bende yokmuş.
Nerede var sende be?
Pardon pardon. Sendeydi o. Yanlış hatırladım.
dört x aldım yere.
İyi ettin. Alırım.
Hiç boost must hiçbir şey yok bende yalnız. Atla da gidelim.
Hadi bakayım. Bende var.
Şu arabaya geçelim ya. Bir tane versene şu canı doldurayım ya.
Şurada al. Bir saniye. Şundan iki tane. Al şundan da. Al şundan da. Şundan da iki tane. Bir de ben beğenmezsin. Yok şunu çok toplarsın. Yok bunu çok toplarsın.
Senin de mermi işi sıkıntı.
<laughs> Bir de söylemiyorum.
altı yüz tane mermi olur mu arkadaş?
Nereye gidiyorsun şu anda?
Bir yere drop atmışlardı da. Onu bulmaya çalışıyorum. Bir uçak daha geliyor.
Tamam, onu takip edelim o zaman.
Geliyor mu gidiyor mu?
Geliyor. Mu? Gidiyor mu gerçek?
Bence gidiyor.
Evet. Yok, geliyor. Hadi at oraya önümüze. Çok güzel yer orası. At oraya. Pilot at bak. At ağızlı pilot. Atsana lan. Atmadı ya lan. Ha, buraya atacak. Hadi. Hayır, atmadı. Attı. <laughs> Attı attı attı. Evlerin oraya geç. Evlerin oraya geç. Burada bekleyelim. Tamam.
Birileri gelmiş buraya.
Bana bir dikey tutamak lazım da. Kasıyor şu anda.
Kasıyor.
Geliyor.
Nereden geliyor abi?
Burada.
Siktir geldiler. Yakın oyna abi.
Tamam. Sağa dönüyorum. Geliyor.
Önündeki evdeler hemen.
Evet. Onları aldı lan.
Ha?
Sen o tarafı, sen o tarafı kolla, ben bu tarafa. Evet geliyorlar.
Bombalar bende olsa ben göstereceğim sana da. Buraya bana doğru geliyorlar. Önümde. Sağında. Çok iyi. Arkanda arkanda bana doğru gel. Çok iyisin, çok iyisin, hemen bana.
Gelin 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 gelin.
Onun canı yoktu zaten.
Ağzına sıçmıştın adamı zaten.
Helal o.
Ben bu sonrakini en sonda zannettim. Arkada zannettim. Burada olduğunu bilmiyordum. Görmedim bile.
İ- İ- İkisi birden beni rushladı.
Şerefsizler. Avugumu alırım.
Bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
Fişek yokmuş bunlarda da. Şey vardı da.
Fişek yok mu? Kanka yukarıda bir ekip var. Onları bitirdiler. Ağacın arkasındaki onlara bir oraya bir bakalım. Öyle gidelim. Aa, altı x. Fişeği atmışlar buna herhalde.
Abi e, M dörde geçsem mi ya?
Vallahi sen bilirsin. Gel yukarı, yukarıdakilere bakalım mı bir?
Geçtim. beş elli altı sıkıntım vardı. Hadi bakalım.
Bende hiç mermi yok lan.
Lan bende kompansatör vardı.
Oraya bırakmıştın. Orada adam. Burada da vardı lan.
Ha, tamam, M dördüm şimdi full oldu.
Şuradaki ağaç.
Marked a location.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ya, ya odur ya ya sağındaki ağaçtı. Sağındaki ağaç da olabilir. Sağındakiymiş evet. Şurası. Burada iki.
Kaç babacan var sende?
iki.
Bir şey yok bunda.
Bende dört tane var.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Hadi babuş. Abi, drop manyağı olacağız bugün.
Karşıda drop'a gidelim mi?
Gidelim lan, ona da gidelim. Bütün droplar bizim.
Gidelim mi keselim mi?
Gidelim gidelim. Şu, İstersen burada bekleyelim.
Açıkta ya çok. Çok güzel olur burada kesmesi.
Aa, araç var. Aşağıda araç var. Şurada araç.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Evin yanında gördün mü? Alayım mı drop'u?
Var mı eksiğin?
Yelek yok.
Ya yelek ikimizinki de yaralı da.
Tamam geliyorlar. Bekleyelim. Gelsinler.
Çok yedi.
Çok yedi hem de aşırı çok yedi. Drop tarafına geçeceğim. Koru beni oradan.
Bir daha yedi. Arkadaşını bitir oradan. O bana vurdu.
Tamam bu tamam.
Şu arabayı bir yapıştırsanız spreyi.
Bir saniye abi. Şunun lootunu alabilsem bomba bomba çıksa süper olur. Heh, bomba aldım. Ama yetişmiyor. Görebiliyor musun?
Yok.
Gene yedi.
Bek rush'ta mı? Ben buradan açı alacağım.
Tamam.
Sana bomba atıyor da. Göstermiyor puşt.
Bana oynuyor şu anda. Başkaları geldi. Galiba onu öldürdüler. Ah, tamam onu öldürdüm. Diğerini görüyor musun?
Yok. Gördüm aşağıdalar.
Bir tane body'si var.
Marked a location.
Gördün değil mi?
Evet. Bir tane body'si var. İki kişi miydi, tek mi kişi miydi?
Tek kişiydi gördüm.
Tamamdır.
Çok iyi.
Ulan yele yeniledik, kaskı götürdü. Şerefsiz.
Benim şimdi hiç mermim kalmadı yalnız.
Tamam. Mermiden çok ne var baba? Hangisi? beş elli altı mı?
Aynen.
Şuna da bakıyorum. Hepsini ne var ne yoksa toplayıp getiriyorum.
Geldim geldim.
Bende var zaten, fazlasıyla var. Biliyorsun. Bunda beş elli altı yok. Ha varmış, yetmiş tane aldım. Yok, alamadım. Ama senin için yeteri kadar var. Bir yüz tane var. Sana veririm yüz tane. Hesap et artık bende kaç tane var.
Aynen öyle.
Al babuş. Nerede lan? Ha. Şurada. Bırak.
Çanta o kadar kalabalık ki yani.
Aynen aynen. <laughs> Bulamıyorum. Bunda Groza varmış zaten.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim. Ulan beni vurdu şerefsiz. Üf. Son anda.
Bana böyle şakalar yapma.
Vallahi son anda yırttım. Canım yarısı gitti. Aracımız yoktu değil mi?
Bıraktık da bir yere de. Şimdi biri bu buralarda pusuyor artık. Tepeye buggy durmuş.
İşaret atmazsan ne hangi tepe ne tarafta olduğunu göremem.
Solda beş yönünde.
Tamam. Anladım ne tarafı olduğunu.
Gördün mü buggy'yi?
Peki görmedim ama. Ha gördüm. Bu olabilir aslında. Bu az önce öldürdüğüm kişi.
Koş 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 alana.
Ulan gene alana gitmeyelim. Oo canım az kaldı. Cana bak Allah. Allah aşkına şu cana bak. Beni bekle sen hani diyorum can basayım. <clears throat>
Orada çok eğim değil. Burada eğime koşuyor.
Ne yap tamam. Son üç kişi. <clears throat> Evleri mi alalım?
Evler dolu mu acaba? Evler alan dışı.
Alan dışı.
Ama sağdan sağdan açılalım gel.
Şu kulenin üzerinde kimse var mı?
Buggy geliyor. Buggy geliyor.
Yedi.
Çok sabırsızsın.
Ben orada duracaklarını zannettim. Çok iyi.
Ses yaptık burada.
Yapacak bir şey yok abi. ikiye iki kaldık. Şu kuleye bir bakar mısın? Kimse var mı? Ben boost alacağım. Abi alan arkamızda kaldı ha. Alan etrafında mı dolanalım?
Bunun kimse de görünmüyor. Ona doğru giriyorum işte. Yaklaşıyorum. Da.
Son bir kişi.
Burada bot çıkıyor mu?
No scope gireriz. Bence bir yere yatmış bu.
Evin içinde pusuyor bence.
İşte bir yere yatmış pusuyor. Yılanlıyor şu anda.
elli tane A V M mermisi.
Ya bende bir şey var, oynayayım.
İster misin bu da alanda ölsün? Bedava win. Gördüm. Sisi gördün mü?
Nerede?
Sisi.
Marked a location.
Görmedim.
Şimdi oradan koşacak. Vurdu, bir body'si var.
Nerede lan? Hangisi zaten? Öndeki mi arkadaki mi?
Arkadaki. Daha çıkarmasına izin vermedim.
Ne sis atmış. Gel yaklaşalım şuna. En sondaki sise geçti.
Bombam varsa sallasana bir bombayla uçur şunu.
Beni düşürdü. Hele şükür.
Hiç sıkıntı yok sabaha kadar.
<laughs> Evet arkadaşlar, Hakan yine yargı dağıttı bugün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, takipte kalın.